Akşamlar dayıcığım.
Hayırlı geceler gençler.
Ha, evin canlı yayın açıyor, sıkılmıyorum ya.
He?
Evin canlı yayın açıyor, sıkılmıyorum.
Canlı yayında niye sıkılayım? Müzik dinliyorum, oturuyorum işte.
Seni çok seviyoruz vallahi ya.
Eyvallah, sağ olun.
Canlı yayında ben ismi
He?
İsmin ne ya abi?
Pala Baba.
Allah Allah.
Peki. Hadi bakalım, iyi geceler. Dikkat et, düşeceksin hadi.
Burada bir sürü Pala Baba çıktı. Vallahi.
Çıkar Pala Baba.
Bana Başına bir dedi. Abi Testo Taylan geldi de niye kızdın onlara?
Dosta Taylan'a niye kızayım? Biraz sessiz olun yani, insanlar şey yapıyor. Hadi tamam, hadi iyi geceler, sonra görüşürüz hadi. Konuşuyoruz ya, bir şey yok. Gençler konuşuyoruz işte. Yavaş düşeceksin, yavaş, tamam hadi tamam.
Ben bu.
Tamam hadi tamam hadi iyi geceler hadi. Hadi iyi geceler.
Vallahi benim ilk defa.
Hadi iyi geceler hadi tamam hadi. Dikkat et hadi tamam hadi tamam hadi iyi geceler hadi. Hadi dikkat et.
Dayıcım iyi akşamlar.
İyi geceler canım hadi iyi geceler tamam hadi.
İyi geceler.
Hadi ama öyle olmaz öyle hadi. Tamam hadi. Hadi. Ama tadını kaçırdın sen. Hadi insan gibi insana yapmıyorsun sen. Niye şey yapıyorsun da? Adam gibi diyorum boş ver hadi git tamam hadi iyi geceler tamam hadi. Tamam hadi iyi geceler tamam.